Şimdi diyor ki abi benim aranma yakalanma kararım var. Ben pasaport alamıyorum. Pasaport alamadığım için de başka ülkeye gidemiyorum. Ben Avrupa Birliği'nde de durmak istemiyorum. Ben Avrupa'dan nasıl kurtulurum diye çok arkadaş da var. Yani burada umduğunu bulamamış. Aile hasretiyle, o ailenin çok büyük böyle özlemiyle çocuklarını beş altı senedir göremeyen insanlar var. Bakın ben bir abimizle konuştum. sekizinci senesi Avrupa'da. Yani çocuğunu bıraktığında dört günlük ve hala çocuğunu görememiş insanlar var. Yani Hollanda sticker vizesi karmaşık gelen insanlar olabilir. Bunu anlamayan, anlamak istemeyenler de olabilir. Bir şey diyemiyorum. Yani pasaportsuz da Avrupa'yı terk edebilirsiniz. Pasaportsuz da buradan çıkabilirsiniz. Önemli olan tek şey Türkiye Cumhuriyeti'nin yeni nesil çipli kimlik kartına sahip olmanız. Eğer yeni nesil çipli bir kimlik kartına sahipseniz Avrupa'nın istediğin ülkesinden direkt Moldova, Gürcistan, şu an Ukrayna'da savaş var, bilmiyorum alıyor mu almıyor mu, orada bir e, riske girmenize gerek yok. Bir de Azerbaycan'a biliyorsunuz arkadaşlar çipli kimlik kartınızla anında uçup gidebiliyorsunuz. Gidebilirsiniz. Herhangi kimse sizi yolda durdurmaz. Niçin gidiyorsunuz demez. Çünkü gideceğiniz ülkeye bir pasaport istemiyorlar. Yani Avrupa'nın herhangi bir yerinden binip direkt Türkiye'den pasaport istemeyen, sizin sadece kimliğinizle seyahat edebileceğiniz Gürcistan, Moldova, Ukrayna, Azerbaycan gibi ülkelere kimliksiz seyahat yapabilirsiniz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne de gidebilirsiniz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile ilgili de bakın şöyle bir şey var. Çok büyük bildiğiniz, yani doğru olarak bildiğiniz bir yanlış var. Şimdi abi ben Kıbrıs'a gideceğim de ya havalanında yakalanırsam transit geçin. Nasıl yani? Pasaport kontrolüne girmeden. Allah Allah, öyle bir şey mümkün mü? Evet, mümkün. Yani siz İstanbul Sabiha Gökçen aktarmalı, hakkınızda arama, yakalama ve tutuklama kararı dahi olsa, bakın pasaport kontrole girmeden direkt dış hatlarda iniyorsunuz ve hiçbir şekilde vize, yani şey kimlik kontrolüne girmeden sadece uçak biletinizi okutarak barkodlu kapıdan geçip direkt Kıbrıs uçağına binip gidebilirsiniz. Ha, bu riski almak istemiyorum diyenler ayrı bir konu. Ama Avrupa'dan direkt kimliğinizle çok rahat bir şekilde ve çok basit bir şekilde Azerbaycan'a gidebilirsiniz. Gürcistan'a gidebilirsiniz. Efendime söyleyeyim, Moldova'ya gidebilirsiniz.
Çok rahat bir şekilde hareket edebilirsiniz. Yani amacınız Avrupa Birliği sınırlarını terk edip bir anda gitmekse sadece nüfus cüzdanınızla da dediğim gibi çıkıp gidebilirsiniz. Bununla ilgili bu adı geçen işte Azerbaycan, Gürcistan, efendime söyleyeyim Moldova, Ukrayna'da var ama şu an tabii ki savaş var. Bunların havayolu şirketleriyle direkt bağlantı kurabilirsiniz. Sorunuzu sorabilirsiniz. İnternetten de araştırabilirsiniz. Dört tane arkadaş oldu. Yani bu ay bu şekilde böyle bilgi verdiğim ve şu anda gidenler var. Çok teşekkür ediyorlar. Allah yollarını açık etsin. Umarım umduklarını gittikleri yerde bulurlar. Umarım istediklerine kavuşurlar. Onların da istedikleri sadece ailelerine kavuşup çok uzun zamandır göremedikleri çocuklarına artık babalık yapmaktı. Haklarında hayırlısı olsun diyelim. Bu durumda olan arkadaşlar pasaportsuz da Avrupa'dan çıkıp hakkınızda yakalanma, tutuklama kararları varsa başka bir ülkeye geçip ailenizle tekrar bir araya gelebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.